Şimdi bizim örf ve adetlerimize göre düğünlerde, nişanlarda takılan altınlar, takılar kadınlarındır, kadınlara aittir. Bu bizim örf ve adetlerimizde böyledir. Artık bundan sonra yasal olarak da böyle. Çünkü Yargıtay bir karar verdi. Yargıtay verdiği kararda dedi ki erkek düğünde takılan altınları bozdurmak için artık eşinden izin alacak.
Evetler coşkuyla söyleniyor, imzalar atılıyor. Sonrasında ise sıra takı törenine geliyor ki yeni evlenen çiftlerin en sevdiği bölüm burası. Ancak bir zaman sonra anlaşmazlık başlayınca mahkemenin yolu tutuluyor. Bu defa da mal paylaşımı çiftler arasında büyük sorun teşkil ediyor.
Alyans.
Eşinizin ve sizin mi?
Benim ayrıldık eşimden, getirdim 35 senelik.
Kaide belli. Düğünde, nişanda takılan her şey kadının. Zinet dışında takılan dolar, Türk lirası ve euro da, yani nakit para da kadına ait.
Bilmiyordum.
2 ay önce altınları ev almak için bozdurdum diyen erkeğe Yargıtay eşinin izni var mı diye sordu. Emsal bir karara imza attı.
Ortak bir amaç için harcamış olsa dahi burada kadına altınları iade etmek zorunda.
Kalsın, benim ömrüm ona kalmış. Altınlar kalsa ne olacak yani?
Şimdi eşinizle birlikte mi bozdurdunuz siz?
Yarısını öyle, yarısını kendim bozdurdum.
Kadının böyle bir hakkı var ama erkeğin karısının rızasıyla altını bozdurduğunu kanıtlaması şart.
Dost ve akrabanın bu yapılan masraflara ve harcamalara şahit olması, faturaları ve belgeleri burada önemli deliller oluyor.
Belki de zorla hani elinden alınan bayanlar olabiliyor.
Aslında mahkemelerde en önemli şahitler kuyumcular olacak. Çünkü erkek takıyı yalnız mı getirdi, eşiyle birlikte geldi mi, onun da rızası var mı bizzat yaşayarak görüyorlar. Örneğin bu takı biraz evvel bozduruldu. Kim getirdi bunu size?
Erkek getirdi.
Yalnız mıydı?
Yalnız, evet.
Ne zaman gelmiş, ne zaman etmiş bilemeyiz ki.
Karar henüz evlenmeyen çiftler arasında tartışma yarattı.
Ama illaki alırdı.
Bırakmaz mısınız?
Yani yok.
Bırakmazmış. Şimdiden söyledi.
Tamam zaten. <laughs> İleride görüşürüz artık.